Evet, herkese merhaba arkadaşlar. KripToken T R YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fan tokenleri nasıl alabileceğimizi ve hangi borsaları kullanarak daha detaylı bir şekilde tüm fan tokenlere erişebileceğimizi göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben CoinMarketCap'ten fan tokenleri takip ediyorum genellikle. Fakat ekstradan FunMarketCap'ten de bulabilirsiniz. FunMarketCap'te birçok tokenin alım, satım fiyatları, hangi borsalarda listelendiği mevcut. Öncelikle isterseniz Barcelona Fan Token'i bir inceleyelim. Barcelona Fan Token malumunuz büyük fan tokenlerden birisi ve birçok borsada listeli. Bakalım hangi borsalarda listeli olduğunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk başta fan token'in burada tüm detaylı bilgilerini görebilirsiniz. Fan token marketleri nerede listeli? Örneğin F C Barcelona Fan Token Binance'da listeli. Gördüğünüz gibi Bitget'te listeli, M E X'te listeli, birçok borsada listeli olduğunu görebiliyoruz. Fakat bazı fan tokenler malumunuz her borsada listeli değil henüz. Ee, büyük borsalarda listeli olmayan fan tokenleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğin Samsunspor fan token. Samsunspor fan token'i almak istiyorsunuz. Fakat büyük borsaların çoğunda listeli değil. Binance gibi borsalarda listeli değil. Ne yapmamız gerekiyor? Chiliz borsasında mutlaka fan tokenlerin hepsini bulabiliyoruz. Ee, özellikle e, borsalara, büyük borsalara düşmeden önce bu fan tokenleri toplayıp listeleme yapıldıktan sonra iyi kazanç elde edebileceğinizi düşünüyorum. Gelin şimdi size Chiliz borsasının nasıl kullanacağını öğreteyim. Şimdi sırada Chiliz borsamızı inceleyelim. Chiliz borsasının ben linkini yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Chiliz borsasına üye olup tüm işlemlerinizi, tüm fan token satın alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Chiliz nokta com'a girdikten sonra arkadaşlar buradan Chiliz X seçeneğine tıklıyoruz, tıklıyoruz. Önümüze çıkan sayfada gördüğünüz üzere sol üstte borsa seçeneği mevcut. Buradan borsaya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, karşımıza çıkan bu ekranda tüm fan tokenleri alıp satabilirsiniz. Tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin Alanya Spor Token'e tıklıyoruz rastgele. Alanya Spor Token'de gördüğünüz gibi satış emirleri bu şekilde, alış emirleri bu şekilde. Buradan aşağı indiğiniz zaman emirlerinizi bu taraftan veya bu taraftan satış emirlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Chiliz X borsasında hacimler gördüğünüz gibi düşük. Yani benim önerim açıkçası büyük borsalarda olan fan tokenlerde işlem yapmak daha güvenilir olur. Fakat gelecekte büyük list, büyük borsalarda listelenebileceğine inandığınız projeler varsa mutlaka önceden Chiliz X'ten alabilirsiniz. Zaten bildiğiniz üzere Chiliz X borsası diğer pek çok borsaya ana yüzüne kolaylıkla benziyor. Gördüğünüz gibi oturum açma seçenekleri, kaydol, buradan kaydolma işlemini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Piyasa emiri, stop limit sınırlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Genellikle fan tokenleriniz eğer büyük borsalarda listeleniyorsa büyük borsalarda almanızı öneririm. Daha güvenli bir şekilde büyük borsalardan işlemlerinizi gerçekleştirmeniz daha kolay olur. Fakat büyük borsalarda fan tokenleriniz işlemlerde değilse ChilizX borsası sizin bu alım satımlarınızı gerçekleştirmenizde fazlalıkla kolaylık sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle eğitim içerikli videolarımızın devam etmesini istiyorsanız abone olup takip edebilirsiniz. Aklınızda kalan soruları da yorumlara veya kriptoken nokta T R Telegram kanalına katılıp sorularınızı buradan bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.